Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 7000 TL'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da İntikam Part 2 çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kötü bir ay geçirdim ve bugün ayın son günü. O yüzden olur olmaz bilmiyorum bu bugün attım. ilk kasam olmazsa bir 10.000 TL falan daha yükleme yapmayı planlıyorum. Bir önceki videoyu izlediyseniz zaten biliyorsunuz bir önceki videoda güzel bir kazanç aldım. Kasamı az da olsa toparladım. Bugün hepten pekiştirip Artık zararı kapatmak istiyorum canlar. Bakalım başarılı olacağız, olmayacağız. Orası birazcık meçhul. Oyun çünkü bayağı bir kapalıydı e, ay başlarında özellikle. Geçen videoda aldığım kazanca bakılırsa biraz da olsa bir açılma söz konusu diyebiliriz. Ama bilmiyorum abi. Bonanza'yı biliyorsunuz sağ solu belli olmayan, garip konu aptal bir oyun yani. O yüzden bilmiyorum abi. İmza oyunumda ayı zararda kapatmak bir tık zoruma gidiyor. Ya zarar kapatayım sorun yok ama en azından zarar olabildiğince minimumu indirirsem çok güzel olur benim için. O yüzden bugün tekrardan bir deneme yapıp intikam partik yapmaya çalışacağız da. İlliksi de kaçırdık ve zararla başladık. Aynısından alıyorum kanka. Olinler aslında bu aralar yüzümü bir tık güldürüyor ya. Gene olin mi patlasak? Aynı taktiği yapalım mı? Önceki videoda yaptım oldu. Gene deneyelim. Kasayı yükseltip bir büyük vurmaya çalışalım. Deneyelim belki başarılı oluruz yani bilmiyorum. Ama güzel olur yani bir. Jelibon yedi. Ama galiba ikinci kasa geliyor. <laughs> Bu da ödemeyecek gibi duruyor. Bir tık. Güzel. Muz, üzüm, yeşil. Şimdi bak boşluğa yeşil attın. Hadi artık attın yeşil. Harikasın. Mavi de geldi güzel. Çarpan da bol. Okey. Tamam kurtardık. Kurtardık. Kasayı kurtardık en azından. Güzel. Şimdi şimdi şimdi. Kasamızı yerine koyduk. Canım. Çar lazım. Yara geçelim. Evet, İki mavi. Neyse, <laughs> çıtır çıtır kazanç olur. Olur böyle şeyler. Hadi oğlum oynadık buraya. Güzel. Üzüm muz oğlum. Erik. İki tane. Güzel. Güzel babacım. Güzel babacım. Harikasın babacım. 15k güzel kazanç moruk. Güzel başladık. E güzel. Tamam. Tamam biz zararla başladık. Zararlı gideceğiz gibi gözüküyordu. Oy üzülme be. Mavi lan. Kalp lan. Ah be. Yedi kalp. Yedi kalp ya. Neyse sıkıntı yok. Güzel. Abi güzel katladık. Allah var güzel katladık. 24k baboli. bir tane daha ufak alalım. Bir tane daha ufak alalım bir bakalım şöyle devam edelim cano. Oh rahatladım. Rahatladım. Şimdi rahat hareket edebiliriz. Yüksek alımlara da başlayabiliriz ama bu el çok güzel ödediği için zarar yazacağını düşünüyorum. O yüzden şöyle çok büyütmeden aldım. Bak böyle yani çok küçükmedim. Sebebi de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bazen üst üste 2 el, 3 el, 5 el, 10 el ödeme atabiliyor. Sonunu belli olmuyor. Mesela örnekte gördüğünüz gibi ay buraya bir de mavi güzel olur olurdu. Sıkıntı yok. Moneybag aldık mı? Yok. O olsun. Bitse bile zararımız az şu an. Ee, dediğim gibi üst üste çok fazla ödeme atabildiği için hemen kapatmak istemiyorum. Kısmak istemiyorum. Küçük atarsak küçük alıyoruz çünkü. O yüzden ne kadar büyük bizim için o, ka o kadar avantajlı. Kasayı da büyütmüşüz zaten. Korkacağımız bir şey de yok. O yüzden güzel abi. manibekimizi de attık zaten. Mavi gelecek. Muz belki karpuz. İkisi de yok. O olsun sıkıntı yok. Güzel. 25 yaptık kasamıza. o zaman bir tık büyütebiliriz canım. O zaman şimdi büyük girip büyük vurmaya çalışabiliriz. Başlayabiliriz diyecektim de. Ne zaman böyle büyük konuşsam hepsi başıma bir şey geliyor. O yüzden çok büyük konuşmayacağım. Oy çok güzel sıralı geldi lan. En sevdiğim ekran tipi var ya. Bayılıyorum şu sıralı ekrana ya. Bir katakla ya. Şuraya atsa bir yüzük sar ya. Tek atacağız da. Neyse güzel. Güzel başarılı. Oyunu açmışız gibi ya bir tık. Ne diyorsunuz? Gerçi bu kadar beslemeye var ya. Yemin ediyorum kim olsa açılırdı yani. Güzel mavi gelecek. Kanka iki elma. Güzel. İki erik. iki muz. Erik muz. Güzel. Şey muz diyorum lan üzüm. İyice beyni yaktı baya. Balataları yaktık vallahi. Güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Allah'ım ne güzel ya. Var ya. Ya bir aydır yapması gereken tek şey buydu ya. Özlemişiz lan. Yemin ediyorum özlemişiz böyle ekranları ya. Var mı aranızda arkadaşlar böyle ekranları özlemeye? Ben özledim ya. Sonunda be Bonanza be. Hadi kasın Gel yeşil olsaydı daha güzel olurdu. Sıkıntı yok. Güzel aldık. 36'da buradan kasa oldu sana 50. Bunu 100 yapma zamanı şimdi. 100 yapıyorum o zaman. Reis müsaaden varsa. Vurgunumu çıkartabilir miyim? Hadi bak. Belki atmayacak. Yo atabilir. Atmadı. Atmadı çarpana. Tamam. Sıkıntı yok. Nazarlık. Hiç sorun yok. Vermuzu, ver elma hiçbiri. Galiba bu el zararı ya. Galiba bu el zararı. Demek ki full açılmamış. Her el ödeme yapmıyormuş demek ki. Bir gaza geldik ama. Anlaşıldı zorlamak gerekecek gene. Sıkıntı yok. Kardan düştük. İyi verdik. İyi verdik. Gereksiz de 11k zarar ama olsun. Devam 14 ile. 14 bu arada beni çok kurtardı. 14 sevdiğim bir alım. Sevdiğimiz bir abi janti giymesini iyi bilen. Bakalım abi. Bugün de kurtarırsa bence 14 kurtaracak beni ya. Kalp var mı? Kalp var mı? Kalp iki tane. Yorumsuzum. Bugün çok gösterdi o kalbi ama muhtemelen vermeyecek. Bu kadar fazla gösterdiğinde kanka 6 ya da 7 genelde çok uzun zaman sonra veriyor ya. Hemen vermiyor. O yüzden hiç kalpten ümidi kesebiliriz ya. Kalp ilgili bir konu yok bence. Kalplik bir durum yok. Bak gene. Ardı bekletti kalpe. Alevim. Olmadı. Büyüttük. 18. O deli kasayı iyiden iyi çekmeye başladık. Şuraya en azından bir 2x atıyorsun oğlum. 36 veriyorsun. Kasayı tekrar 50 bandına çıkarıyoruz. Tekrar deniyoruz. Şimdi ne denir? Yani gördünüz değil mi ekrandaki çarpanları falan? Alım da eşek yüküyle büyük. Ne denir? Söylenecek söz bulamıyorum ya. Ya jelibon atsana buraya iki tane. Kalbin üstüne atarsan o bunu nasıl alacağım güzelim. Anca bu elde zarar. Allah bu elde zarar. Sıkıntı. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Tamam kaz muhtemelen şey diyorsun şimdi. Kazanırken iyiydi bu uğra. Kanka sıkıntı yok da. İkinci el be. Büyük alıyoruz be. 20'lere düştü oğlum kasa. Gene onun ne doğru gidiyor. Merdiven yapıyorum, yükseltiyorum lan. Yapacak bir şeyim yok yani. Bari 50 de çıksaydık ya. Ağır yanlış yaptık gene ya. Ne zaman güvensem bu oyuna var ya ne zaman güvensem her seferinde başıma bir şey gelmek zorunda ya. Her seferinde bir saçmalık yapmak zorunda. Mesela 880 taklaya 5 çarpan atmak gibi. Ve 5 spin kaldı. Bu el moneybag atarsa öper başıma koyarım yani öyle söyleyeyim. Ki atmayacak. Bitti. Son spin de zaten ödemiyor kolay kolay. Of of bu da beni kurtarmıyor. Kaç para bizim? 10 bin lira. Son 12 kaldı. 12 bile kalmamış. 11 dokun kanka ya. Yoruyor beni ya. Vallahi yoruyor ya. Üzüm jelibon. Mavi olur. Bak muz olur. At şuraya bir jelibon. Muz şimdi. İnsan gibi de çarpan ya. Oyna. Karpuz. Çarp. Başladık abi. Vallahi başladık billah başladık. Yok abi yok ya valla bazen verem ediyorlar ya bu oyun beni yemin ederim çileden çıkarıyor ya. Kaçıncı alın lan bu ödemeyen? E gördüm zaten dibine kadar indirdim yani. Üst üste kaç el ödemedin abicim ya? Hayır, uzatma verdi çarpan atmıyor o yüzden. of. Umarım uzatma yarar ya. Gene 50x kaçırdım. Gene 50 kaçırdım. Bir tane jelibon ya. Oh! Bağırasım var. Haykırasım var. Var ya bazen oyuna haykırasım geliyor ya. Kaç kaldı kasada? Şurayı da oynasın. Herhalde bir 18 falan var ya. Aynen 18 küsür. 19'luk alım yok. 18 alacağım mecbur yapacak bir şey yok. Ya 30 ödese 40 falan ödese okeyim ya. 7, 7 40 bin lira. 33 bin net kar. E günün ilk oyunu güzel kapatırız. En azından bugün de artıda kapatırız. Ayı artıda kapatamayız ama günü en azından artıda kapatalım yani. Harpuz Uzatmayı verme ya. Uzatma, uzatma verme oğlum ya. Çarpmıyor sonra. Gene iyi fena değil. En azından çarptı ya. Hiç yoktan iyi. 5 uzatma. Kaç spin var? spin var? 11 spin var. 11 spin de çok zor ödemesi ya. Harbi çok zor. Neyse ümitsizliğe kapılmıyorum. iyiyim Modum yüksek. Ödeyeceğim lan. <laughs> Aynen. Ben söyledikten sonra bir tane bile taklatmayan Bonanza. Oh, bütün kasayı oyuna bastıktan sonra gelen pişmanlık hissi. Şu an hepsi böyle karman çorman duygular içindeyim. Sıralı ekran, lütfen. Lütfen. Kanka, kanka. Kanka be. Neyse, money back. Yapacak bir şey yok, money back. O sıralı ekranın hakkı o değildi ya. O sıralı ekranın gerçekten hakkı o değildi be kanka. Yazık ettik ekranıma ya. Adi şerefsiz. Neyse az da olsa bir karımız var en azından. Kaça çıktık geri? 24'e çıktık. Yetmez yetmezdi ya. ya. Vallahi yetmez. Oo yetmez bu kazanç bana yetmez. Ayı arkada kapatmam için yetmez. En kötü 40 50 falan lazım bugüne ya. En kötü o da. Ya gene sıra oğlum oyunu artık ya. Güzel çarpan. Güzel karpuz. Arkasın. Arıkasın. ikinci mavi geldi. 2K Erik versene bir parti. Güzel. Olur. Nice olum. Nice olum. Bu kadar. Anasını sattığımın oyunu bu kadar. Oh be. Harbiden oh be. Yeterdi ya. Gerçekten kafiydi yani. 14 dakikadır olduğum yerde dönüp dolaşıyordum. Kafiydi kanka güzel. Olar. Oh. Güzel güzel güzel. Bırakacağım. Daha devam etmeyeceğim cano. Cıvıkını çıkarmanın esprisi yok. Cıvıtmayalım. Güzel gayet hoş. Burada bırakacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize de iyi bakın canlar.